Oh oh oh. Vallahi Adnan Bey, ne yalan söyleyeyim, bu işler zor işler. Ama bu kahve kolaylaştırıyor her şeyi.
Afiyet olsun. Kolay değil tabii evlat yetiştirmek, baş göz etmek.
Hı hı. Öyle vallahi. Efendim malumunuz, Allah'ın emri peygamberin kavli denmiştir. Oğlumuz hanım kıza gönül düşürmüş. Halis niyet karşılıklı alaka olmuş. Biz de nasipse işi tamamına erdirmek istiyoruz.
Ne diyelim Salim Bey? Hayırlısıysa olsun inşallah. Ana babalık niçin var? Bu günleri görmek için değil mi ama? İnşallah. Allah tamamına erdirsin diyelim.
Hayırlı olsun efendim. Allah tamamını erdirsin.
<laughs> Evet, inşallah efendim, inşallah.
Bizim tek evladımız Hakan. Acele ettik mi diye aklıma takıldığı oldu ama Ayşe kızımı gördükten sonra iyi ki acele etmişiz dedim.
Öyle öyle.
Efendim rahatsız olmayın. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Salim Bey. Görüşmek üzere.
Hı hı.
Dünür, yarın beklerim müsaitseniz. Hani hem rahat rahat bir kahve içeriz, hazırlıkları filan konuşuruz.
Hı hı. Ay çok iyi olur. Hadi hayırlı geceler.
Görüşürüz. Güle güle.
İyi geceler.
Güle güle.
Abla,
Evet canım.
sen artık hiç gelmeyecek misin?
Gelmez olur muyum Kerem? Elbette geleceğim.
Ama sen yokken ben ne yapacağım onunla? Babam da gelmez.
Yerleştikten sonra seni de alırım yanıma, ha? Ne dersin?
Bilmem.
Ondan korkmana gerek yok. Hiç korkma.
Ama kötü kötü bakıyor bana. Hiç sevmiyor beni.
Kimse annesi gibi sevemez ki insanı Keremcim, kimse.
Bakalım düğünde ne saçacaksın Adnan Bey?
Ne demek o?
Elde avuçtakini tükettik. Ne bitmez çeyizi varmış kızının ayol.
Hanife, ne yapsaydık yani ele güne karşı? Aldığımız 3-5 tabak çanak çul çaput.
Aman canım, gözümüz yok. Benim bu evde kimim var ki zaten?
Yine başlama.
Ben bilmem. Senin artist kızının borcunu ödeyemem ben. Yeter artık.
Hasbinallah.
İyi ya. Konuşmayayım ben hiç. Ne hakkım var ki zaten bu evde?
Aman be.
Amma geldiniz üstüme be. Amma geldiniz. Babası bir taraftan, kızı bir taraftan. Öf!
Ay elim boş geldim ama kusura kalma artık.
Aman canım. Ne önemi var? Buyur şöyle, buyur.
Ayşe kızım nerede göremedim.
Aman dünür, bildiğim mi var? Kim bilir nerede?
Nasıl yani?
Biraz serbesttir Ayşe kızım. Sağ olsun bizi pek dikkate almaz.
Serbest mi?
Ya ama duruluyor insan değil mi? Gençlik işte.
Tuhaf, pek öyle görünmüyordu halbuki.
Tabii canım. Hani lafın gelişi. Yoksa gönül değil mi? Uçar uçar gelir bir çiçeğe konar sonunda.
Çiçeğe mi?
Öyle değil mi ama? Bak Ayşe o kadar çocukla gezdi, tozdu. Geldi sonunda Hakan'ı buldu. Değil mi ama?
Ne?
Dedim ya, serbesttir biraz. Ama maşallah Hakan da anlayışlı çocuk.
Ama Hakan böyle anlatmıyor.
O yaşlarda insan gözünün önünü görmüyor tabii. Hem Hakan da kabullendikten sonra.
Bunları söylemedi bana.
Aman canım, söylenecek ne var ki? Bir iki küçük macera, hepsi bu.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bana müsaade.
Aa, daha kahve içecektik.
Ziyade olsun. Kahveden önce yapılacaklar var.
Nasıl yani?
Sözü atmak gibi yani. Bu iş olamaz Hanife Hanım.
Ay pek üzüldüm şimdi. Ama ne çare, üvey annesiyim ben. Söz düşmez ki bana. Lafı ağzıma tıkayıverir hemen. Ama Sabahat Hanım, ne yalan söyleyeyim. Hakan oğluma için için acımıştım. Pek hayırlı düşündün. Artık zararı neresinden dönülürse.
Adnan.
Ha.
Gerçi bana düşmez ama.
Ne?
Bugün Sabahat Hanım geldi.
Evet.
Ayşe bugün terziye gidiyorum diye çıktıydı.
Anlatsana ya.
Ama bilmem ki. Sonra dönüp dolaşıp ben suçlu oluyorum. Neme lazım, sevimsiz bir mesele. Siz baba kız halledin, ben karışmayayım.
Ya çıldırtma adamı, anlat işte, ne oldu?
Bugün onlardaymış, Sabahat Hanımlarda. Hiç yakışık almaz. Ama hadi gitti diyelim. Bari bunu yapmasaydı.
Neyi yapmasaydı?
Sabahat Hanım Hakan'la bunu, ay nasıl söylesem, uygunsuz vaziyette bulmuş.
Ne?
Kızım olmaz, yakışık almaz, ne yapıyorsunuz demeye çalışmış ama Ayşe kadıncağıza çemkirmeye başlamış. Bana babam bile karışmaz, size ne demiş.
Doğru mu bu?
Vallahi günahı boynuna. Sabahat söyledi.
Allah kahretsin. Fazla oldu artık. Ayşe! Ayşe!
Ben çıkayım da.
Hayır, otur.
Ne oldu baba?
Bugün neredeydin sen?
Ben mi? Hiç. Terziye gittim bir ara. Neden?
Ne terzisi ha? Ne terzisi?
Baba ne oluyor?
Rezil ettin beni el aleme, rezil!
Baba anlamıyorum.
Böyle mi yetiştirdim ben seni? Böyle mi?
Senden mi çıktı bu? Senden mi?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Hem git orada kırıştır, hem de bana tafra yap. Eyvallah.
Odana git Ayşe. Seni bu evden kovmamam için odana git. Unut bu işi. Senin gibi evlada kına da fazla, düğün de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.